Vay canına, akademi yolunun ne kadar uzun olduğunu unutmuşum. Eve uçarak gitmek de güzel olurdu.
Evet, şu anda yeterince sorunum yokmuş gibi bu gözlemin için teşekkür ederim Astrid.
Onun nesi var?
Gün batımı. Hava karardığında hep adanın etrafında bir tur atardık. Buna bayılır.
Zavallı dişsiz. Ailesi yok, akşam uçuşları yok. Onun için ne kaldı ki? Pekala, neden ikinizi yalnız bırakmıyorum?
Bu iyi bir fikir olabilir tabii. Aa, ne var? E, Aa, dişsiz, sakinleşmen gerekiyor. Ah.
Dükkanda olmana sevindim hıçkıdık. Genelde dişsiz ve sen bu saatte adada tur atarak güzel bir akşamın tadını çıkarırdınız. Tabii artık uçma yasağı falan olduğundan bunu yapamıyorsunuz. Eh, çok yazık oldu. Neyse, ne yapıyoruz?
Ne olabilir?
Tüm bu çalışma kalkan için mi?
Sıradan bir kalkan değil ama.
Kullanışlı.
Ejderhalara binemeyeceksek kendimizi bir şekilde korumalıyız.
Dinle hıçkıdık. Baban senin için en iyi olanı yapıyor. Seni tehlikeden uzak tutmaya çalışıyor.
Biliyorum. Sorun şu ki en güvende olduğum yer dişsizin sırtı.
Ben seni yalnız bırakayım. Bir süre buradasın sanırım. Çok yazık aslında. Ayı gördün mü? Uçuş için daha güzel bir akşam düşünemiyorum doğrusu. Ah, yine yaptım değil mi?
Ah, ne düşündüğünü biliyorum ve unutsan iyi edersin.
Ne oldu Fırtınuç? Bir ejderha ve üzerinde biri var. Bir dakika. O bir gecenin öfkesi. Pekala Hıçkıdık, neyin peşindesin? Hadi, hadi.
Ucuz atlattık. İyi uçuştu dostum. Onu atlattık sanırım.
İstersen bir daha düşün Hıçkıdık.
Astrid, biz de senden bahsediyorduk.
Herhalde bu kısımda babam fikrini mi değiştirdi diye soracağım. Sen de hayır arkadaşımdan gizli iş çeviriyorum diyeceksin, öyle değil mi? Yine.
Aslında hayır, bu kısımda sana babamın yanıldığını söyleyecektim.
Yani biliyor.
Öyle bir şey demedim.